Merhaba, Jet Stok entegrasyon panelimizde en çok satan ürünlerimizi nasıl görüntüleyebilir ve nasıl filtreleyebiliriz? Sizlere bundan bahsediyor olacağım. Jet Stok panelimizde sol tarafta bulunan menülerimizden raporlar kısmına geldiğimizde en çok satan ürünler butonuna tıklıyoruz. Burada çıkan grafikte en çok satan ürünlerimizi stok kodlarına göre görüntüleyebilirsiniz. Üzerine geldiğinizde kaç adet satıldığını da görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen altında stok kodlarına göre yine sütun olarak da ne kadar satıldığını görüntüleyebilip hemen gösterilen kısmında yirmi beş, elli, yüz olarak da bunları filtreleyebilirsiniz. En tepede ise, en yukarıda ise başlangıç ve bitiş tarihini filtreleyebilir. Ona göre de bir grafik analizi sağlayabilirsiniz. İşlemleriniz bu kadar basit ve kısa. Diğer videolarda görüşmek üzere.